Maliki yevmiddin. Din gününün maliki. Dünyadan ahirete, iradeden hesaba, sorguya, muhasebeye. Biri bir parantezin burasıysa, diğeri bir parantezin kapanan yanı. Parantez kapandı mı, hayat dürüldü mü, hesap başladı mı, kul Allah'ın melekleriyle karşılaştı mı, artık adım adım nasıl yaşadığına dair hususlar konuşuldu mu, geride kalmış bir hayat, beraberinde sadece amelle din gününe doğru götürülen bir varlığa dönüşürüz. وَجَاءَتْ كُلُّ نَفْسٍ مَعَهَا سَائِقٌ وَشَهِيدٌ. Her kişi getirilir, beraberinde onu bir süren, götüren vardır. وَشَهِيدٌ, bir de şehit, onun tanığı vardır. Kimdir, nedir bu diye onun tanığı beraberinde. Bu saik ve şehit eşliğinde götürülürüz her nereye götürülüyorsak. Kendi hareketimiz öyle mobil değiliz. Artık irade kalkmış, artık tutukluyuz. Bel humul yevme musteslimun. Hakkımızda hüküm verilinceye kadar artık tutukluyuz. Teslim alınmış durumdayız. Allah Azze ve Celle'nin bizimle mükellef olan meleği قُلْ يَتَوَفَّاكُمْ مَلَكُ الْمَوْتِ الَّذ۪ي وُكِّلَ بِكُمْ. De ki size görevlendirilmiş ölüm meleği canınızı alacak. O aldığı canı nereye götüreceğini, nasıl götüreceğini ve o sundan sonraki süreci onlar emir altındalar. Onlar bunu yapmaktalar. Kulun Cenab-ı Hakk'ın hesabına ve onun hesabından sonra hükmüne doğru yol aldığı bir süreç bu. Geride çoğu pişmanlıklar, keşkelerle dolu, şunu da yapsaydım, bunu da yapsaydım diyeninden tutun, Ya hasrete ala ma farrattu fi cembillah. Cenab-ı Hakk'a bakan yanıyla ben çok ihmalkar davrandım. Hayatı Allah Azze ve Celle'ye karşı sorumlulukla değil de sorumsuzlukla tamamladım diyen yığınların pişmanlığının olduğu bir süreç. Din gününe doğru gidiyor. Maliki yevmiddin. Heyecanı bizi sarmıyorsa, korkusu bizi ürpertmiyorsa, hala kısacık bir zamanı geçirdiğimiz ve ondan çok daha kısasının geriye kaldığı bu dünyada hala ümitlerimiz, beklentilerimiz yoğunlaşıyorsa, öteye uzanan, aramızdan teker tek, peyderpey ayrılanların durumu dahi ibret olmadığı yerde biz Mâliki yevmiddini öyle der geçeriz. Halbuki Allah Azze ve Celle huşu emrediyor. Yani farkındalık emrediyor. Resulullah hangi ayetten geçerse o ayetten esinlenir, o ayetten etkilenirmiş. Onun kıraati böyleydi diyorlar. Yeri gelir istiaze eder, Cenab-ı Hakk'a sığınır. Allah'ın azabı, Cenab-ı Hakk'ın sorgusu, Allah Azze ve Celle'nin hükmü tecelli ettiği ayetlerde, yeri gelir Allah'ın rahmetine sığınır, Cenab-ı Hakk'ın rahmetine beklentisini ifade eder. Nerede Cenab-ı Hakk'ın rahmeti hangi ayette tecelli ediyorsa. Dolayısıyla ayetler eşliğinde kişinin farkındalığının hele hele namazda, kıyamda ve huzurda yaşandığı, tazelendiği, hani diyorlar ya bir üstünden geçelim diye, tekrar bir şu plana bakalım, tekrar bu bir ödevi dersi gözden geçirelim. O misali kul her huzurda Allah Azze ve Celle'nin ona vaadini de, dünyada hayatını da, hayat ve sonrası korkusunu da, beklentisini de Fatiha üzerinden üstünden geçer. Mâliki yevmiddin, din gününün ucu hesaba açılan, hayatta yapılan her şeyin doğru yahut yanlış, Cenab-ı Hakk'ın huzurunda apaçık bir şekilde niyetlerle, hesaplarla, içten dıştan hepsinin hesabının görüleceği bir günün sahibi olan Allah Azze ve Celle. Biz Cenab-ı Hakk'ı Malik, sen o günün malikisin ya Rabbi. Yani hüküm sana aittir. Hesap sormak sana aittir. Ben bunun bilincindeyim. Sana hesap vereceğim günün farkındayım ve bu farkındalık ile hali hazırda hayatımı yaşıyorum. Bu ne büyük bir nimet. Bu farkındalığı namazdan hayata taşıyabilmek, yapacağı herhangi bir yanlış işte onun korkusuyla geri durabilmek. İşte namazın somutlaşması, hayatta belirginleşmesi, kendisini göstermesi. Mâliki yevmiddin. Harama uzanan elde, harama uzanan gözde. Mâliki yevmiddin'in devreye girmesi. Girebiliyor mu? Girebildiği ölçüde bizim namazımız zayi olmamış demektir. Eğer girmiyorsa فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ, Cenab-ı Hak dedi ki sonra bir topluluk geldi onların neslinden, zürriyetinden. أَضَاعُوا الصَّلَاةَ, namazı zayi ettiler. Namazı zayi ettiler. Demedi ki Cenab-ı Hak namazı terk ettiler, bıraktılar. Hayır, bunlar belli ki hala namazı kılıyorlar ama zayi etmişler. أَضَاعُوا الصَّلَاةَ, namazın etkisi arada, yetkisi arada kaybolmuş. Hiç görünürlüğü yok namazın. Bu kadar namazı, ibadeti, camisi olanların hayatta sanki bunlar hiç namaz kılmıyorlar dedirten bir yaşam sergileniyor. أَضَاعُوا الصَّلَاةَ. Eller harama uzanmaktan مَالِكِ يَوْمِ الدِّينِ korkusuyla geri durmuyor. Böyle bir refleks çalışmıyor. Gözler harama bakmaktan مَالِكِ يَوْمِ الدِّينِ korkusuyla geri durmuyor, korunmuyor, kısmıyor, nazarını çekmiyor, başka bir tarafa almıyor. Mâliki yevmiddin. Din gününde bunun hesabının vereceği, verileceği يَعْلَمُ خَائِنَةَ الْأَعْيُنِ. Kim görecek? Çaktırmadan baktım diye düşünen, düşündüren şeytana kendisini kaptırmış. Allah Azze ve Celle'nin يَعْلَمُ خَائِنَةَ الْأَعْيُنِ, gözlerin kaçamağını, hıyanetini bilen Allah Azze ve Celle. Belki dışarıdan etrafta, civarda bulunanlar bizim anlık bir açıyla yakaladığımız görüntüyü fark etmeyebilirler, görmeyebilir, anlamayabilirler. Bunu gayet iyi başarıyor olabiliriz. Ama Allah Azze ve Celle dedi ki, biz hepsini gayet iyi biliriz. يَعْلَمُ خَائِنَةَ الْأَعْيُنِ. Gözlerin kaçamağını da bilen Allah Azze ve Celle'dir.